Come Back'te yine çok heyecanlı, çok eğlenceli bir Ziraat Türkiye Kupası'ndan beraberiz. Galatasaray son anda galibiyeti kaçırdı. Az kadrosuyla çıkmadı Galatasaray, o yüzden etkili olduğu söylenemez. Başakşehir'in deplasmanda olmasına rağmen gayet iyi bir oyun sergiledi. Galatasaray bildiğin yedek kulübesiyle çıktı. Ne söylemek ister?
Birinci yarı resmen yedek takım. Berbat bir takım. Bu takımla devam edeceğini düşünüyordum ben ikinci yarı aslında. Devam etseydi de fark yerde.
Hı hı.
Büyük bir fark yerde. Ama ikinci yarı Osimhen hariç az kadro, Muslera ve Osimhen hariç az kadroyu kurmaya çalıştı az çok. Jakob'u falan soktu. Kaan Ayhan.
Oğlum büyük takımlar zaten böyle kupa maçlarında liglerde veya Avrupa liglerinde oynadığı gibi kadro çıkmaz ki. Oyuncularını dinlendirmesi, koruması gerektiği maçlar onlar.
Ama bu maç yenilebilirdi de.
Yenilsin. Çok bir şey kaybetmez ki. Sence Galatasaray'ın 5 yıldızı alması mı daha önemli? Okan Buruk için, kariyeri için ve de Galatasaray taraftarları için veya Galatasaray teknik heyeti için.
Üçünü bir anda alsa
Barcelona mısın sen?
niye olmasın?
Avrupa'ya bu oyuncular nasıl dayanacak o kadar yoğun tempoya?
Yeni transfer yaparız.
Bu riski alabilir misin? Yüzde kaç risk var sence?
Neden? Önceki sene de böyleydi.
Önceki sene üçünü birden alabildi mi?
Alamadı.
Tamam işte ondan bahsediyorum.
İşte önceki seneden daha iyi kadroyla çıkıyor şu an.
Ya dediğim gibi kadro seçimi tartışılır senin dediğin gibi. Asgarıyla çıkmaması okey. Ama yine de var ya, yemin ederim video çekmesem gram izleyeceğim maç değil. Yani telefona bakıyorum, arasına maça bakıyorum. O kadar dikkat dağıtıcı maç ki. Yine taraftarlar az çok vardı kale arkasında. Fena değildi.
Kafa gollerinin olduğu bir maç. 4 tane kafa golü.
Piatek benim adamım zaten. Gayet çok güzel golü vardı.
Abi,
Sence kalecinin şeyi var mı burada? Etkisi var mı? Muslera tutabilir miydi sence? Bence tutamazdı bu arada Muslera.
bence orada Gerrard'ın hatası var. Gerrard tutamadı Deniz Türüç. Yok, Deniz Türüç değil ki.
Piatek.
Piatek. Davinson zaten öne doğru çıkmış. Piatek bomboşta kalıyor. Ortaya açıp görüyor Piatek'i bomboşluk. Zaten adamın işi gol atmak.
Gerrard ne yapsın oğlum orada adam?
29 maçta 22 gol oldu herhalde. 21'de en son.
Skor katkısında Muhammed Salah'la yarışır. Aynı kalitede lig olmasa bile okey.
İlk yarıda etkili olmasa da kötü bir performans sergilese de ikinci yarı daha iyiydi.
İkinci yarı daha iyi olmasının tek sebebi var. Oyuncu değişikliği.
Evet. Mertens girdi. 2 asist. Aşağıya doğru açıyor. Kaleciden sekip Abdülkerim boş kaleye kafayı atıyor. Birisine de Davinson Sanchez'e.
Şöyle kupa maçlarının bir artı yanı daha var takımlar için. Takım maliyeti için. Sen yedekte beklettiğin, çok az süre verdiğin oyuncuları, genç oyuncuları kupa maçlarına denersen eğer bir ışık parıltısı, bir göz kırparlarsa sana bu senin transfer yapmana da önler. Takıma veya Türk milli takımına veya zor maçlarda kullanabileceğin sana bir artı oyuncu katkısı sağlar. Hem maddi olarak sana getirisi olur. Hem teknik direktör olarak sana bir artı puan yazılır yani. Transfer yapmadan yedek oyunculardan veya altyapıdan başka yerden küçük yaştan oyuncuyu parlatma imkanı sunar kupa maçları. Bundan dolayı as oyuncuları oynatmama sebebi bence budur ve okeydir yani. Ama Beşiktaş'la Galatasaray'ı bir tutamayız çünkü Galatasaray şu an kaç ilk birinci 8-9 puan fark var ikinci adamla. O yüzden as oyuncularını bekletmesi okey. 22'sinde Avrupa Ligi başlıyor. Bir rejenerasyon lazım onlara. Bunlar da Osimhen mesela robot değil. Yunus, Barış robot değil ama 45 dakika oynamasında bir şey yok. Halı saha maçı gibi bir şey 45 dakika.
Hakemin ne hakla köşedeki oyunculara veya yetkililere kötü söz söylemeye hakkı var? Ne hakla? Sen maçını yöneteceksin. Olan pozisyonlara bakacaksın. Maçı bitireceksin. Golünü vereceksin. Ne hakla köşedekilere
Evet.
<laughs> kötü söz söylemeye hakkım var?
Oyuncular kötüce söyleyince bir şey olmuyor oyunculara. Bir ceza vermiyorlar. Hakemler söyleyince mi ceza alması gerekiyor?
Oyunculara da verilmesi lazım.
Tamam. Hakemler söyleyince niye bu kadar sorun oluyor? Oyuncular her maç en az bir iki defa kötü söz söylüyordur. Yani bu olan şeyler. Ama teknik heyete söylemesi işi biraz daha cılkını çıkartır. Ceza almalı mı sence maç yönetme cezası?
Ya ben ceza almakla ilgili bence ceza almamalı. Ama ne hakla söylüyorsun bunu sen? Ne yetkiye dayanarak?
Evet, yaptığı hata zaten. O adrenalinle çıkmış bir söz olabilir büyük ihtimalle.
Penaltı hakkında ne düşünüyorsun?
Bir iki açıdan baktığımda ilk başta dedim ki o kadar bir şey yok ama bayağı darbe, ikili darbe yapıyorlar. Adama böyle tost yapıyorlar. Adama bildiğin tost yapıyorlar orada yani bildiğin penaltı. Dizine darbe yapıyorlar.
Yani penaltıyı kazanması bile değişikliklerle oldu.
Nasıl?
Penaltıyı kazanması bile Galatasaray'ın değişikliklerle oldu. O kadar etki yaratıyor değişiklikler.
Ha. Mertens kim yarattırdı? Sara mı? Sara girdi penaltı alırdı. Oğlum zaten Galatasaray'ın az kadrosu dümdüz elerdi bence Başakşehir.
Pazar günü bakacağız.
Bakacağız. Kimin evindeydi?
Başakşehir.
Bunu bir kere daha <laughs> sormuştum diyorum geldi. İkinci sorum. Bu maçın tahmini tutturdum bu arada. 2-2 söyleyeyim. 2-2 demişti. Tutturdum valla. Ara sıra tutuyor yani. Her bozuk saat günde iki kere doğru şeyler. Gösteririz. Başka?
Buldum.
Masa başı videolarını ileride biraz daha azaltıp gerçek hayatta videolar çekmeyi planlıyoruz. Başka tarzda içerikler olsun. Maça gitmek olsun. Vlog tarzı olsun. Challenge olsun. Başka şeyler de gelir. Gelecektir. Biraz daha zaman lazım. Biraz daha cebimize bir şey girmeye başladığında, ekipman da aldığımızda dışarıda videolar gelecek. Demede kalın.
Transfer dönemi başladı.
Hı hı.
Transferler olmaya başladı.
Evet.
Galatasaray sol bekini buldu. 3,5 milyona
Kim aldı?
Eren Elmalı'yı Galatasaray'dan transfer etti.
Sence bek açığını karşılar mı Eren?
Neden Eren Elmalı'yı aldı? Ben hala onu düşünüyorum. Çünkü Trabzon'da şu an 11 oynuyordu her maç.
Hı hı.
Sağ bek'e Kaan, stoperler Davinson'la Abdülkerim, sol bek Jakob oynuyor.
Hı hı.
Jakob'un yerini alsa Jakob düzelmeye başladı. Eren Elmalı'nın başka mevkide oynadığını gördün mü sen?
Ara sıra stoper oynuyor diye biliyorum ama defans olarak kullanıyor diye biliyorum ara sıra.
Yani Galatasaray'ın bu transferi yapınca stoper değişikliğine mi gidecek acaba?
Olabilir. Takımda ufak bir güncelleme olabilir. Yeni başlıyor transfer sezonu. Daha haberler gelecektir. Maçla ilgili tekrardan yani Başakşehir'in kazanmak isteyeceği bir maçtı. Galatasaray'ın full odak olduğu bir maç olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası.
Bence senin dediğin gibi Galatasaray Ziraat'a bakmıyor.
Aynen ama alsa da olurdu onun için zaten. Ekstra bir Eklemek istediğim bir şey var mı?
Zor bir maçtı Galatasaray için bence.
Evet, takım kadro bakımından zordu. Başakşehir fena takım. İstanbul takımı.
Kafa golleriyle kafa topu oynadılar bugün. Kafa topuyla bugünkü maçı bitiriyoruz. Bugün Kasımpaşa Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe U19'a çıkmayı düşünüyor. Öyle bir teoriler var.
Fenerbahçe U19'a çıkarsa gram izlemem bu arada. Çoluk çocuk maçını 90 dakika izlemem açıkçası. Yani Ali Koç ne yapıyor ben anlamış değilim yani.
Normal kadro.
Galatasaray maçına da geçen ne maçıydı?
Süper Kupa.
Süper Kupa'ya da U19'a çıkmıştı. Ne yapmaya çalışıyorsun Ali? Yedeklerinde çıksan az kadronu daha iyi şey çıkartırsın bu arada performans. Neyse de.
Normal kadroyla çıkarsa Fenerbahçe bence maç kaç kaç biter?
1-0 biter maç. Fener kazanır. Çok gollü olacağını düşünmüyorum.
2-0 Fenerbahçe. Eğer normal bir takımla çıkarsa.
Çok farklı tahminler veriyorsun. Niye? <laughs>
Bugünkü Galatasaray Başakşehir maçı Galatasaray için zorlu bir maç. Galatasaray yendi. Fenerbahçe Kasımpaşa maçında normal bir kadroyla çıkarsa görüşmek üzere.
Normal bir kadroyla çıkmazsa görüşmemek üzere.
Görüşmek Bye bye.
Bye bye.